Değerli abonelerimiz, sevgili takipçiler, AVC 4x4 Plaza'dan hepinize selamlar. Yanımda satış sorumlusu Batuhan var. Biz şimdi daha evvel Batu'yla çadır mevzularına girdik. Ama bu işi bir detaylandırmamız lazım. Biliyorsunuz AVC 4x4 Plaza çok ciddi bir metrekareye sahip. Bu metrekareyi de avantaja çevirdik kamp ve çadır severler için. Showroom'un birinci katında ciddi bir bölüm ayarladık. Birçok modeli açtık. Burada hepinizin tetkik etmesine hazır vaziyette. Bizde tabii TGM çadırlar var. İşte Brothers o açılan kabuk çadırlar var.
Kabuk çadırlar var.
Ama asıl bomba olan MXO çadırımız çok üzerine mühendislik çaba sarf edilmiş, uzun uğraşlarla geliştirilmiş çadır. Şimdi MXO'nun birkaç modeli var. Onunla ilgili senden bilgi rica edeceğim. Mesela bu hemen arkamızdaki hangi modelidir, nedir, ne değildir?
Bu bizim MXO 200 dediğimiz klasik modelimiz. 1.25 genişliği, 2 metre açıldığı zaman uzunluğu var.
Diğerlerinden özelliği bunun mesela L modeli var. L'de boyut mu büyüyor?
L mesela MXO 230L var. L'de biraz daha genişliyor. Yani large biraz daha geniş model oluyor.
Ha, anladım.
Diğer modellerimizde de aynı şekilde MXO 200 var, 200L var, 230 var, 230L var.
Peki bu şeyler standart değil mi? O içerideki cepler. Ondan sonra Webasto girişi.
İçerideki cepler, Webasto girişleri, ondan sonra hava kanallarımız, kumaşlarımız hepsinde standart. Sadece MXO mesela 230L ekstra dediğimiz modeller var. Yani bir de bizim ekstra modellerimiz var.
Hı hı.
Onlar da değişiyor sadece.
Okey. Bunların zaten biz çok güçlü, diğer çadırlar gibi olmadığını söylemiştik.
Evet.
Yani bunu buradan söktüğümüz zaman bu demir böyle iki büklüm kalmıyor.
Evet.
Eski haline geri geliyor.
Evet, özel çektirme demirler kullanıyoruz. Üstüne bir de özel çektirme demir kullanıyoruz.
Ha, çektirme demirler.
Bir de sarıya boyattırıyoruz özellikle bunları. Hani dikkat çeksin diye.
Bu zaten yağışla ilgili mukavemetinden bahsettik. Çadırla bunun arasındaki
Tent arasında 5 santim bir mesafe var. Onun nedeni de şu. Çadırın iskeleti bizim dışarıda. Çadırın iç kısmında değil. Dışarıda o da gövde ile üst tent arasında 5 santim mesafe var. Bu mesafe de şöyle anlatayım. Hava kanallarının geçişini sağlıyor. O da yazın serin, kışın da sıcak tutmaya yarıyor. Artı nem, rutubet, koku bunlara önlüyor. Çadırın içinde daha rahat nefes alabiliyorsunuz. O da şeye denk geliyor işte. Bu aradaki mesafeye.
mesafe onun için.
Bir de birebir temas yapmıyor. Ne oluyor? Rüzgar alıyor yukarıdan veya işte yağmur, kar yağıyor. Ondan dolayı hani daha sağlıklı.
Zaten kumaşımızın böyle küf müf ıvır zıvır o tip şeylere karşı özel olarak üretildiğini daha evvel konuşmuştuk.
Tabii.
Mesela bu model hangisi? Ne farkı var?
Bu da mesela MXO 200L dediğimiz model.
Ha, L'si de bu.
Yani genişlik.
Zaten gözde görülüyor.
Evet.
Daha geniş.
Daha geniş.
Mesela şurada bir modelimiz var. Ona bakalım.
Bakalım. Bu arada bu kırmızılı grili, bu antrasit grili,
Kırmızı gri, antrasit gri, sarı gri.
sarı gri. Bu model ne?
Bu da MXO 200L.
Ha, bu da 200'le onunla aynı
Aynı aynı. Sadece renkleri değişik.
genişliğe sahip.
Evet.
Bu merdiven falan her şey pakete dahil.
Her şey standart. Renkleri değişiyor. Alt odaları var, soyunma kabinleri. Onlar dahil bu fiyatlarımıza. Bir de böyle değişik bir modelimiz var. Bunun altyapısı biraz daha değişik.
Heh, bu aynen tabanı farklı olan.
Sıkıştırılmış köpükten yapılan, tabanı farklı, sıkıştırılmış köpükten yapılan, artı işte yalıtımları falan daha iyi.
Daha iyi. Peki bu şey yatak kısmı ile ilgili de bir özelliğe sahipti galiba.
Yani A kalite. Daha ortopedik yatak. Yani hakkını verecek bir çadır.
Muadillere göre rahat, konforlu bir çadır atmosferi sunacak şekilde hazırlanmış MXO çadırlar.
Muadillerine göre çok daha.
Onun yanı sıra gördüğünüz gibi TGM'ler stokta. TGM'in bir modeli daha başta.
Bolivya ve Yulara modeli.
Bolivya ve Yulara dedik. Onun haricinde bir de şu kapalı halinde gösterelim istiyorum. Şimdi bu aracın üzerine koyduğumuzda bayağı bu derli toplu bir şey gibi duruyor. Yani çok bir dağınıklık.
Bu en büyük çadırımız. Bir de o var yani. En büyük çadırın kapladığı yer araç üstünde bu kadar oluyor.
Bu da bakın gayet güzel. Burada fermuarları var, cırtları var. Bu kanallar böyle rüzgarda pıtır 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 sallanıp da ses yapmasın diye fermuarın altından aynı zamanda cırtlı. Doğru söylüyorum değil mi Batu bunları?
Evet, hem cırtlı, doğru cırtlı. Bir de üstüne kemerimiz var.
Kemerini de takıp sıkmak suretiyle. Ha, şunlar da çektirme demirlerimiz.
Sıktığımız zaman tamamen
Ben size şöyle göstereyim. Bunu büktüğümüzü varsayalım. Bıraktığımızda aynı eski haline geri dönüyor. Birçok üründe şimdi bu böyle durmaktan bir süre sonra söktüğünüzde de böyle <laughs> durmaya devam ediyor.
kalıyor. O da kalıyor işte.
<laughs>
Çadırda gergiyi, yani üst tentede gergiyi sağlamadığı zaman yani bütün problemleri yaşıyorsunuz.
İkinciye, üçüncüye artık o zaten germiyor yani. Öyle salıyor kendini.
Germiyor yani. O germediği için de bütün problemleri yaşıyorsunuz yani.
Ondan sonra vay bunu nereden bulacağız, ne uyduracağız falan filan. Bunların hepsinin önüne geçmek için geliyorsunuz AVC 4x4 Plaza'da.
Bizde öyle bir şey yok.
Dediğim gibi ürünler burada. Neredeyse bütün modelleri de açtık.
Bütün modeller açık.
Bütün renklerden de teşhire koymaya çalıştık. Çokça renk seçeneği var ki demin gösterdiğimiz bej kahve, bir de onun haki kahvesi var.
Haki kahvesi var.
Bayılıyorum, çok şık duruyor. İster minibüsünüze, ister binek aracınıza, ister arazi taşınıza koyduk aynen.
Yani şöyle Volkswagen Tosba'ya bile koyabilirsiniz. O kadar yeterli yani.
Mükemmel. Fırsatınız varsa gelin buyurun AVC 4x4 Plaza'da enine boyuna bir inceleyelim. Biz de yardımcı olalım.
Tabii tabii.
Merak edilenleri anlatalım. Ya da okeyseniz, rengine de karar verdiyseniz offroadaksesuar.com'dan hemen satın alabilirsiniz. Batu güzelce paketleyecek, hızlıca gönderecek.
Hazır.
<laughs> Hazır.
Direkt hazır.
Her şey hazır. Hemen gönderiyoruz.
Paketine kadar.
Dediğimiz gibi buraya fırsatınız varsa buyurun gelin. Olmadı offroadaksesuar.com'dan verelim.
Alabilirsiniz.
Değerli dostlar, Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu ve benzeri konularla ilgili merak ettiğiniz her şeyi bir sürü bir sürü yazın. Batu <laughs> hepsini cevaplamak için bilgisayarın başında. Bundan memnuniyet duyacağız. Değerli dostlar, tüm merak ettiklerinizi cevaplıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar.